Dilden kalbe dökülecek.
Kur'an Ufku her çarşamba ve cuma saat 9'da Hilal TV'de.
Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Merhabalar sevgili izleyiciler. İşte yine bir Yükselen Sözler programında daha sizlerle birlikteyiz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun bizleri tekrar sizlerle karşı karşıya getirdiği için, sizlerin de bizleri odalarınızda ağırlama fırsatını verdiği için. Sevgili izleyiciler, bugün yine son derece önemli bir konuda sizlerle birlikteyiz. Faiz konusunu işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de faiz nasıl anlatılmış? Neler faiz, neler faiz değil? Faiz olan şeylerle olmayanları nasıl ayırt edeceğiz? Faizin haramlık durumu hangi durumlar için geçerli? Her durum için mi geçerli gibi pek çok soru işareti. Özellikle günümüzdeki faiz tanımı biliyorsunuz pek çok kişi tarafından tartışılıyor. Şu faiz, bu faiz değil vesaire gibi. İşte bütün bunları konunun uzmanı bir gencecik arkadaşımızla burada konuşacağız. Babasının izinden sağlam ve emin adımlarla ilerleyen genç bir kardeşimiz Abdullah Bayındır hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Nasılsınız?
<laughs> Allah'a şükür.
Maşallah çok iyi görünüyorsunuz yani görsel olarak.
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
<laughs> Öyle mi?
Siz bizden daha genç duruyorsunuz.
Aa, çok <laughs> teşekkür.
<laughs>
Bak şimdi program çok iyi başlayacak. <laughs> Eyvallah, Allah razı olsun. Hocam biz sizi bir tanıyalım, izleyicilerimize tanıtalım.
Tamam, olur.
Ondan sonra başlayalım programımıza, tanıtımımızı izliyoruz.
Olur inşallah.
Abdullah Bayındır, 30 Ekim 1978'de İstanbul'da doğdu. 1997 yılında Zeytinburnu İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldu. Aynı yıl girdiği Marmara İlahiyat Fakültesi'nde 2002 yılında lisans, 2005 yılında da yüksek lisans programından mezun oldu. 2003 yılından beri Milli Eğitim Bakanlığı'nda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği yapan Abdullah Bayındır, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde İslam Ekonomisi dalında doktora çalışmasını yürütmektedir.
Evet, hocamızı tanıdık. Hocam doktora çalışması yapıyorsunuz şu an bu konuyla ilgili.
Evet, evet.
Nedir çalışmanızın tam başlığı? Onu bir izleyicilerimize paylaşalım tekrar.
İslam kaynaklarında alım satım ve faizli işlemler arası bir mukayese.
Alım satım ve faizli işlemler. İnşallah ne durumda? İyi gidiyor inşallah.
İyi, iyi. İnşallah yakında bitireceğiz.
Maşallah, Allah başarılı bitireceksiniz. İyi, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bugün de sevgili izleyicilerimize faizin ne olduğunu ayetlerle anlatacaksınız Allah nasip ederse.
Evet.
Ama programa her zaman olduğu gibi yine bölümümüzün ayetiyle başlayalım. Devam edelim. Ayetimizi izliyoruz.
Müminler! Mallarınızı aranızda batıl yolla değil, karşılıklı rızaya dayalı ticaretle yiyin. Kendinizi öldürmeyin. Allah size karşı merhametlidir. Kim bunu sınırı aşarak ve yanlışa saparak yaparsa onu bir ateşe sokarız. Bu Allah'a güç gelmez. Nisa Suresi 29 ve 30. ayetler.
Evet, ayetimizi izledik. Nisa suresinin 29 ve 30. ayetleri. Hocam nasıl başlayalım? Yani bu ayetten mi başlayalım yoksa sizin başka bir tercihiniz var mı? Çünkü benim bu ayeti ilk ayet olarak koymamın sebebi burada karşılıklı rızaya dayalı mal yeme ya da batıl yollarla malı yeme gibi bir ayrım yapılıyor. Onların ne olduğunu belki tarif ederiz diye. Ama siz nasıl isterseniz buyurun.
Evet, aslında bu ayetle başlamak önemli, güzel yani. Çünkü yeryüzünde bizim yaşadığımız her şey, önümüze gelen her şey, işte mallar, evlatlar, yaşadığımız, dolaştığımız her şey, Allah bizim için yaratmış bunları. İşte yeryüzünü bize musahhar kılmış ayet-i kerimeye göre. Ve bunu yani her şeyi Allah kendi isteğine göre, Kur'an-ı Kerim'e göre bizim değerlendirmemizi istiyor ve buna göre bizi sınıyor. Yeryüzü bir sınav biliyoruz. Ve cenneti kazanmak için de işte Kur'an-ı Kerim'e göre davranmamız gerekiyor. Bu anlamda bu ayet-i kerime Nisa suresinin 29. ayeti, işte ya eyyühellezine amenu, müminler diye başlıyor her şeyden önemlisi. Çünkü Allah'ın sözünü her şeyden önce inananlar tutar. İnanmayan, Allah'a güvenmeyen, buna müminler deyince mümin kelimesinin içerdiği anlamlar çok önemli.
Hı hı.
Bir kere Allah'a güvenmek lazım her şeyden önce. Çünkü biz görüyoruz ki müminim, Müslümanım diye söyleyen insanların birçoğunun Ramazan geldiği zaman farklı davrandığını veya herhangi bir işte mübarek gece dedikleri, tırnak içinde mübarek gece dedikleri gecelerde veya işte şu haftası bu haftası diye dini hafta diye nitelendirdikleri haftalarda çok farklı söylemlerde bulunup daha sonra da amellerinin çok farklı olduğunu görüyoruz.
Maalesef.
Ve bu ayeti kerimenin hitap ettiği mümin tanımına aslında girmiyor.
Girmiyor.
Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, inananlar, inanan, güvenenler.
Güvenenler de
Yani sen güvenmiyorsan Allahu Teala'ya mümin değilsin doğru düzgün.
Allah söylüyorsa tamamdır diyenler yani.
Evet. Yani Allah ne diyorsa tamam diyeceksin. Başımın üstüne işte diyeceksin. La te'külü diyor Allahu Teala. Yemeyin. Envâleküm beyneküm bil batıl. Aranızda mallarınızı batıl yolla yemeyin. Batıl yol ne? Mesela hırsızlık yapmayın aranızda. Çalmayın birbirinizden, çırpmayın. Bunu zaten dünyada batıl yol olduğunu yani herkes bilmeyen kimse yok.
Bilmeyen kimse yok. Tabii.
Ancak dünyada görünmeyen hırsızlıklar, üstü örtülmüş hırsızlıklar, bunların hiç kimsenin yani farkında olmadan yapılan hırsızlıklar var ki faiz aslında farkında olmadan yapılan hırsızlıklardan birisi.
Hı
Aslında faiz direkt hırsızlık diye söyleyemeyiz ama faizin insanlar faiz dediğimiz zaman genelde akıllarında bir şeyler canlanıyor. İşte faiz şudur, birisinden borç alırsın 100 lira, seneye 110 ödersin, işte 10 lira faizdir falan.
hı.
Halbuki bu faizin sadece hani buzdağının üstünde görünen yüzü diyebiliriz. Faiz çok daha derinlerde, çok daha bizim bilmediğimiz, çok uzun kolları olan bir şey.
Büyük tahribat bizim bildiğimizin çok daha üstünde yani.
Yani bütün, tabii tahribat çok fazla. Bütün toplumu saran bir şey bu. Hatta toplumu değil, dünyayı şu anda sarmış durumda.
Hı hı.
Ve Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de daraltıyor diyor hani yemhagullahu riba ve yurbus sadakat diye.
Evet. Hı hı.
Ve aslında devamlı dünyada faizin yarattığı tahribatlar biz haberleri açtığımız zaman görüyoruz. Türkiye'de öyle. Bu anlamda bu ayeti kerime la te'kulü envâlekum beynekum bil batıl. Aynen hırsızlığın nasıl batıl bir mal yeme olduğunu bildiğimiz gibi faize de aynı şekilde yaklaşmamız gerekiyor ama işte faizin bu Kur'an-ı Kerim'de anlatımı, Peygamberimizin faizi yasaklarken yapmış olduğu anlatım tarzını bizim iyi bilmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani neden Allahu Teala faizin üzerinde bu kadar duruyor? Neden Peygamber Efendimiz faize giden en küçük bir Bırak pencereyi, bırak kapıyı, bir ufak bir delik bile bırakmamış.
Zaten sadece bu kadar çok durmasından değil, bu kadar şiddetli, şiddet bir şekilde faiz yiyenlere hitap etmesinden de biraz dehşete kapılıyor insan yani.
Evet. Evet. Savaş. Savaş deniliyor Kur'an-ı Kerim'de.
Allah'a ve Resulüne karşı.
Evet, Allah'a ve Resulüne karşı savaş.
Evet.
Çok çok önemli yani bu ifade.
Dolayısıyla o zaman eğer bu ifadeler bu kadar şiddetliyse demek ki üzerinde titizlikle durmak, daha doğrusu Allah'ın kitapta yaptığı, Kur'an'da yaptığı faiz tanımını çok iyi öğrenmek zorundayız.
Kesinlikle. Evet. Faiz tanımını çok çok iyi bilmek lazım. Bir de basit bir şekilde yani bugün bir sunum gibi bir şey getirdim. Basit bir şekilde faizin küçük bir örnekle nelere sebep olduğunu anlatmak istiyorum her şeyden önce.
Tamam, inşallah, tamam.
Çünkü önce faiz dediğimiz zaman neden bahsediyoruz?
Ha, bir tanımlayalım.
Yani toplumu saran faiz.
Hı hı.
Şimdi bir kişisel bazda faiz algısı vardır insanların. Bir de toplumu saran faiz vardır. Ne yazık ki biz toplumu saran faizden faiz yemeyenler olarak da çok etkileniyoruz.
Hı.
Şu an ben faiz yemeyeceğim desem de toplumu saran faizden etkileniyorum. Yani bu daralma, toplumda olan daralma beni de etkiliyor, sizi de etkiliyor, herkesi etkiliyor.
Tabii o size enflasyon olarak, zam olarak, şu olarak, bu olarak, gelir azalması olarak mutlaka geri dönüyor.
Neler neler. Evet. Bizim şu an yani yediğimiz ekmeğin ne kadarı faiz?
Doğru.
Ya da gidip bakkaldan şu anda gidip işte oradan diyorsun bir litre süt alacağım, işte fiyatını söylüyor 3 lira diyor mesela. O 3 liranın ne kadarı faize gidiyor?
O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz? Yani bir bizim kişisel olarak belki uzak durabileceğimiz bir faiz var.
Faiz var.
Bir de sistemin bize dayattığı bir faiz var. Yani bütün dünya şu an maalesef faizli bir ekonominin pençesi altında maalesef.
Girdabında. Evet.
Bunu tanımlayalım. Yani biz önce isterseniz faizi şöyle bir tanımlayalım.
Şimdi
Nedir faiz? Yani Kur'an'da nasıl bahsediliyor? Yani siz böyle mi gitmek istersiniz bilmiyorum ama.
faiz nedir önce diyelim. Faiz aslında bir faiz var, faizli işlem var.
Hı.
Şimdi faiz tek başına baktığımız zaman 100 liralık bir borç 110 lira bir dahaki sene alacak diye söylüyorsa borç veren kişi, o 10 lira faizdir tabii ki.
Hı hı.
Ama bu işlemin kendisi faizli işlem. Kur'an-ı Kerim faizli işlemi her şeyden önce yasaklıyor.
Hı.
Yani faizli işlem mesela gelir getirici borç işlemidir faiz.
O zaman faizli işlem dediğimiz zaman bizim faizi alan da veren de faizli işlemin bir şekilde ona bulaşan tamamı bu kapsama giriyor.
Her şey tabii. Giriyor tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben almak zorundayım.
Ya çünkü çok sorulan bir soru yani ben faiz vermiyorum ki kimseye, faiz ben alıyorum diyor ya da işte ben kredi alıyorum diyor falan.
Evet. Alıyorum, alıyorum. Evet. Tabii tabii.
Yani halbuki bu da faizli işlem
Evet. Yani borçtan elde edilen gelir zaten faiz ama her şeyden önce gelir getirici borç işlemi.
gelir. Evet.
Biz bütün borç işlemleri, gelir getiren borç işlemi faizli işlemdir.
Hmm.
Ve bu tamamen yasaklanmıştır. İslamiyet'e göre az önce okuduğumuz ayet-i kerimede de Aramızda tamamen rızaya dayanan ticaret. Alım satımdır. Allah-u Teala'nın helal saydı. Allah alım satımı ticareti helal saymıştır. Faiz de haram saymıştır. Yani paradan para kazanamazsınız.
Şimdi hocam burada maldan para kazanılacak.
Maldan para kazanacaksınız.
Yani burada şöyle bir durum var. Şimdi bizim okuduğumuz ayet-i kerimede az evvel Nisa suresinde daha faizle ilgili ayetlere henüz geçmedik ama burada bir batıl yollarla mal yeme, bir de karşılık, yani bunun karşısında bir tanesi bu negatif kısmı, artı olan, peki malı nasıl yiyeceğiz? Karşılıklı rızaya dayalı ticaret. Yani peki faiz bunun içerisine girmiyor mu? Yani burada da ticaret ve faiz birbirinden farklı.
Yo yo yo. Ticarette tamamen kesinlikle ticarette mal var.
Çünkü orada da karşılıklı rıza var diyebilir birisi kalkıp.
Tabii tabii diyebilir ama yani burada şimdi zaten işin gerçeği faizi gerçekten ne anlama geldiğini bilen bir insan bilse tabii o anda bir ev alacağım, araba alacağım diye belki bir rıza gösteriyor ama gerçekten gerçek anlamıyla bilse onu da gerçekten alırken şey yapacaktır, çok rahatsız olacaktır.
Ama ticaret değil. İmtina edecek.
Zaten fıtrata ters bir şeydir faiz.
Ters.
Yani fıtrat kabul etmez.
Bütün toplumlarda yasaktır aslında.
Tabii tabii kesinlikle bütün toplumlarda yasak olan. Mesela faizin bütün toplumda, yani bunu iyi ki değindiniz. Mesela ben kendim gidip bir şuradan mendil alabilirim. Hani sokaklarda zaten şu an mendil satan çocuklar, su satan çocuklar var. Kaçak satıyorlar ya da vergiye girmeden satıyorlar ama hiç kimse o çocuklar su satarken arabamız durduğunda, ışıklarda durduğunda, su getirdiğinde çocuk vergiye tabi olmamış bir satış yaptığında hiç kimse demiyor ki sen çok yanlış bir iş yapıyorsun, yakalayın falan. Belki o anda çocuğun yaptığı davranışın şeyi ayrı bir tartışılır ama yani hiç kimse onun o yaptığı ticareti yani haram, yanlış bir şey olarak görmüyor.
Yaptığı işin ticaret olmadığını söylemez kimse. Evet.
Ama şimdi bizim sokağın arasında ya da arada bir tane emlakçı olsa, bu emlakçının arkada bir tane odası olsa, bu odada da borç ihtiyacı olanlara faizle borç verse, buna devlet izin verir mi?
Devlet de izin vermez. Herkes de yani birçok insan da tepki gösterir yani.
Der ki işte tefeci denir.
Tefeciler.
İşte yani adam aslında çünkü ticaretle faizi yani aynı sayan, zaten o ayete geleceğiz inşallah. Aynı sayanlar hani aynıdır diye, yani ne farkı var diyenler bir kere bunu düşünmeleri lazım her şeyden önce.
Evet.
Yani hiç kimse, ben gelip size faizli borç veremem. Verdiğimde bu suçtur. Bu Amerika'da da suçtur. Bu işte İngiltere'de de suçtur. Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde suçtur. Türkiye'de de suçtur. Tefeci diye içeri atarlar adamı yani.
Bir de tabii şuna da değinelim eğer vaktimiz olursa, ki olur muhtemelen inşallah.
İnşallah.
Bu tefe meselesi. <laughs> Yani şimdi mesela o dediğiniz gibi herhangi bir iş yapan birisi arka odasında birisine kasadan parayı çıkartıp borç karşılığında faizli para verse, yani faizli borç verse tefecilik oluyor da bunu banka yapınca olmuyor mu?
Benim gördüğüm kadarıyla pek çok meale göre olmuyor.
Vallahi yani burada çok ne yazık ki hani Peygamber Efendimiz Fatiha suresinde sormuşlar ya, gayril mağdubi aleyhim veleddalin, işte gazaba uğrayanlar ve sapmışların yolu.
<laughs> Böyle mealler var maalesef. Burada da okuduk.
Kimdir bunlar ya Resulallah? Demiş ki işte gazaba uğrayanlar Yahudiler, sapmışlar da Hristiyanlar. İşte onlar bir keler deliğine de girseler sizin aranızda ümmetten girecekler var diye. Hakikaten bakıyoruz ki tarih içerisinde adım adım fersah fersah Hristiyanlar nasıl dinlerini bozdularsa, Yahudiler dinlerini nasıl bozdularsa, Müslümanlar da yani bunlar aynı şekilde onların yollarını, Müslümanlar derken tabii ki tırnak içerisinde diyorum çünkü hakiki Müslümanlar asla girmezler o yola.
Onları takip edeceksin. Müslümanlardan. Hepsini değil tabii. Allah'tan ki. <laughs> Evet, evet.
Aynı yöntemler, faizi nasıl Hristiyan aleminde nasıl faiz adım adım normal giymiş gibi yapılmış, normalleştirilmiş.
Hı hı.
Aynı yöntem özellikle 19. yüzyıl, 1900'lü yılların başından itibaren Müslüman dünyada da tartışıla tartışıla bugün ne yazık ki ülkemizde ilahiyatçı, işte profesör, duayen ya da hani büyük hoca, hocaların hocası dediğimiz insanların faiz başka, riba başka diye aslında tamamen değişik ayrımlar yaparak, evet tefsirlerde var, işte televizyon programlarına çıktığında ya bir şey olmaz alabilirsiniz.
Tefsirlerine girmiş maalesef, evet.
Birisi de diyor ki zaruret diyor, zaruret diyenler ayrı. Gerçekten bunlar da bugün
O belki faizle caiz birbirine çok benzeyen iki kelime ondan öyle olmuş olabilir.
evet olabilir.
Neyse hocam biz buyurun.
Zaten aslında bir şey de söyleyeyim. Faiz kelimesi üzerinde de durmak lazım.
Ha evet, bu onda da duralım.
Yani aslında riba, şimdi bakıyoruz her dilde riba kelimesi aslında Kur'an-ı Kerim'de.
Niye ribayı faiz yapmışız?
Hatta bu şeyde de Yahudilikte de mırbıt diye aynı kökten gelir. Yani aynı zaten işte İbranice ile Arapça arasında benzerlikler vardır birçok konuda.
Hı hı.
Şimdi riba kelimesi Araplar bunu hani serbest bırakmak isteyenler buna fayda demişler. Fayda, Türkçe'ye biz fayda diye.
Hı.
Yani riba dediğinde zaten Kur'an-ı Kerim'de riba yasak. Türkçe'de faiz denmiş. Faiz normalde kazanç demektir. Hani bunu güzel göstermek için dilimize faiz. Mesela şeyde kar diyorlar İran'da.
Hı.
Yani şimdi riba dediğin anda herkes Müslümanım diyen geri geri gidiyor. Ama kar dediğinde ha kar.
Hı.
Yani kar,
İşte bu aynı faizle alışverişle faizli işlem aynıdır demek gibi yani.
evet. İşte isim oyunu yapılıyor burada.
Evet.
Aslında faiz tabii sonradan millet uyanıp da faiz bugün dediğinde insanlara tamamen Kur'an-ı Kerim'deki riba canlanıyor gözünde ama Bugün değişik yine yeni kelime oyunlarına da hazır olmak lazım aslında.
Kelime oyunlarıyla hazır olmak lazım. Evet. Neyse hocam biz konumuza geçelim. Şimdi faizi bir tanımlayalım o zaman. Nasıl?
Aslında bu ben faizin tanımı üzerinde uğraşıyordum nasıl anlatayım bunu diye. İnternette bununla ilgili bir şeyler aradım. Bu şimdi bu göstereceğim tanımın sahibi, yani bu resimlerin, bu şeylerin, hikayenin sahibini de anmam gerekiyor.
Buyurun.
İşte Profesör Mete Gündoğan, kendisinin işte bir faiz tuzağı diye bir şey var.
Selamlarımızı iletelim.
Yani izleyiciler internetten pekala arayıp bunu bulabilirler. Ben onun ilgili yerlerini almak istiyorum. Çünkü ismini zikretmeden alırsak doğru olmaz.
Tabii. Tabii buyurun.
Şimdi bu bir sunum diyelim. Göstereyim hangi kamera görüyor.
Şu an siz öyle tutun arkadaşlarımız
Şöyle mi? İşte bir yolcu gemisi batar. Yani bunu şey yapalım. İçinden gördü mü?
görememiş. Bir daha bakalım.
Bir daha bakalım o zaman.
Ha, bu resimli hikaye gibi faiz.
Evet. Bu aslında faizin
Evet. Tamam, görüldü.
topluma yansıması diyelim biz. Bir yolcu gemisi batıyor. Yeni bir toplum kurulacak çünkü hani göstermek için sıfırdan bir toplum kuralım.
Hı hı.
İçinden 5 kişi kurtuluyor, bir adaya çıkıyorlar. İşte burada resimde gördüğünüz 5 kişi kurtuluyor, bir adaya çıkıyorlar.
Hocam isterseniz onları ben göstereyim. Siz oradan anlatabilir misiniz öyle?
Evet, burada bir yazıda şey olmuş. Tamam.
Tamam. Ben böylece alayım onları.
Bir sıkıntı olmuş. Siz gösterin, ben de anlatayım onu.
Siz buradan anlatın. Ben kameraya şey yapayım.
Tamam.
Tamam. Buyurun.
Yani orada biraz yazılarda şey olmuş ama ben söyleyeyim.
Tamam, yazılar önemli değil. Siz buradan
Kurtulanlar adada işte düzen kuruyorlar. 5 kişi kendileri yeni boş bir ada. Trampa esasına dayalı, yani değiş tokuş esasına dayalı. Para yapamıyorlar işte. Buna esas, evet, mal değiş tokuşuyla bir alışveriş esası yapıyorlar.
mal değiş tokuşuyla alışveriş yapıyorlar.
Onu da gösterebiliriz. İşte trampa sistemi barındırdığı olumsuzluklarda ötürü sızlanıyorlar. Normal bir para sisteminin özlemini duyuyorlar. Evet.
Tamam.
Sonra günün birinde yine bir gemi batıyor. O gemiden de bir kişi kurtuluyor. Bu kişi Zalımon, yani Hoca Zalımon diye isim vermiş ona. Ben de değiştirmedim. Zalımon fırtınadan kaçarak adaya çıkıyor.
Bu Lost dizisine dönmez değil mi hocam?
Gibi, gibi.
Yani burada sabahlamayız.
Yok, yok, yok.
<laughs> Tamam, buyurun.
Bak bayağı 5-6 tane kağıtı 10 saniyede bitirdik yani.
Bitirdik bile, evet.
<laughs> Evet. Zalımon işte adadaki durumu öğreniyor ve kendisinin normalde banker, işte bankacı olduğunu ve yanında da onların işini görecek altın sandığı olduğunu söylüyor. Diyor ki benim yanımda bir altın sandığı var. Ben sizin işinizi hallederim. Ve hemen para basımına geçiyor. Nasıl diyor? Diyor ki adadaki işler diyor 1000 birim parayla hallolur, kağıt parayla. O halde bende para var, sizde iş var. Ben size diyor 250 lira vereyim, 5 kişisiniz. 250 lira borç vereyim.
Bir dahaki senede bu 250 lirayı %7 şeyle alırız geri. Faiz alır. Niye?
214 lira alırım diyor.
Hayır. Son derece masum bir şekilde diyor ki ben size diyor şey verdim, para verdim.
Borç veriyorum. Param eksildi.
Hayır, paranın kirası.
Onun karşılığını alacağım.
Bu kira, paranın kirası diyor. Herkes halinden memnun başlangıçta. Çünkü başlangıçta bir rahat var. Para gelmiş, rahatlama var, ferahlama olmuş.
Hı hı.
Ama bir yıl geçince bakalım neler oluyor.
Şimdi bir yıl geçiriyor muyuz?
Evet, oraya ne yazmışız? Faiz ödeme zamanı yaklaşınca adadakiler tedirgin olmaya başlıyor. Çünkü 200 lira almışlar. 214 lira %7'ye göre ödemeleri lazım. Ama aralarından bir tanesi matematiksel hesabı yapıyor, bakıyor ki bu işte bir yanlışlık var. 5 kişi 200 lira almış. 14 lira faiz. Adada zaten para var 1000 lira. Şimdi 14, 14, 14, 14 aşağı aşağı koyduğun zaman 5 kişi 70 ediyor. Bu adama biz 1070 lira geri ödememiz lazım. Nerede bu 70 lira? Yok.
Adada para basacak yer de yok.
Yok. Para basma işini ona vermişsin. 1070 lira. Yani mümkün değil geri vermem. Bir tanesi bunu fark ediyor böyle.
Hı hı. Bunu göster.
İşte faizin matematiğinin çözüldüğünü görüyor bu. Diyor ki ben diyor bütün parayı istemiyorum ki sizden. Siz bana sadece 14 lirayı verin bakalım diyor. Ha, öyle hallederiz.
Ha, öyle.
Ama tamam diyorlar. Şimdi 14 lira veriyorlar. Fakat piyasada kaç para kalıyor? 70 lira çıkıyor piyasadan. 930 lirayla dönüyor. Bir dahaki ödeme vakti 860 lira. Öbürünü alalım.
Hı hı.
Öbür ödeme vakti bir 70 daha. Bu da iyi. Yani iyi adam bu. Normalde biliyorsun ödenmediği zaman katlanır.
Şeyi arttırmıyor. Faizi <laughs> arttırmıyor.
Katlanır yani. Biz en basitini söylüyoruz. 720. Piyasa daralıyor tabii ki. İşte faizde piyasanın daralması. Durumu kavrayan adalılar itiraz ediyorlar. Zalim ona gidiyorlar. O da merak edilecek bir durum yok. Ben size diyor piyasayı rahatlatacak 200 daha vereyim diyor borç. Bende bol altın var.
Hı hı.
Bu sefer piyasa yine rahat. Ama işte ona göre sandığında altın basımı için yeterli para basımı için yeterli altın var. Ya böylece borç artıyor. Arkada bir tablo var.
Hı hı. Tamam.
İnsanlar çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Neler neler yapıyorlar ama borçtan bir türlü kurtulamıyorlar. Mümkün değil kurtulmaları. Yıllar geçtikçe para artmış gibi oluyor. Çünkü devamlı yeni şey. Ama borç da artıyor.
Hı.
Borç devamlı yukarı gidiyor. Aslında şu anda bütün dünya devletlerinin borçlarının neden arttığını anlatan bir hikaye bu.
Evet, adalılar kazan kaldırıyorlar.
Bu gerçeği seziyorlar en son ve kazan kaldırıyorlar. Zalim ona karşı ayaklanıyorlar. Bir de bakıyorlar ki zalim ona gidip işte odasını basıyorlar falan, bankasını. Aslında sandığın içinde de altın falan yok. Yani bugünkü para da aslında bunu anlatıyor. Bugünkü paranın bir karşılığı da yok.
Hı.
Geçmişte para altına karşılık basılmış.
Bugün hiç öyle bir karşılık falan yok.
Bugün karşılık falan da yok.
Kağıt.
Sadece itibari. Mesela ben geçen hafta bir haber okudum. İşte bizim çok büyük bir şirket.
Yurt dışına satacakmış, satılacakmış falan diye. Şimdi yıllarca kurulmuş bir şirket düşünün bu hesaba göre. Yıllarca kurulmuş, büyümüş. Aslında yurt dışından birisi gelip şöyle kağıt tomarları verip o şirketi satın alıyor. Tabii bu ayrı bir mesele ama kağıt para sistemi de tamamen, yani kağıt para sistemi işlevsiz bir sistem demiyorum. O son derece güzel bir sistem kurulabilir, o ayrı bir şey. Ama karşılıksız para diyelim.
Ama siyasi itibara dayanan bir değer var.
He, kağıt para, karşılıksız basılan kağıt para diyelim sistemi aslında faiz sisteminin bize dayattığı bir şeydir o da.
Evet. Bir şey, evet. Mesela bir örnek verirsek bugün,
Aslında yani bu ne kadar fazla şeyin içi, girdabın içerisindeyiz.
evet.
Bunu gösterme açısından çok çok önemli.
Yani sizin siyasi otoriteniz düştüğü, küçüldüğü zaman siyasi otoritesi dünyada kendini kabul ettirmiş ülkeler karşısında paranız bir pula dönüşüyor. Mesela bugün Suriye'de ekmeğin fiyatı milyonlarla ölçülüyor.
Kesinlikle. Tabii tabii tabii.
Yani maalesef bu böyle çünkü orada bir siyasi otorite yok.
Bir de
Suriye'nin dünya üzerinde herhangi bir gücü yok. Ve tamamen diğer ülkelerin boyunduruğu altına girmiş vaziyette. Onların parasının karşısında kendi parasının bir kağıttan başka değeri yok. Ama bugün güçlü olanlar da yarın güçlerini kaybederlerse onlarda da aynı şey olacak. Sonuçta sizin cevherinize, madeninize karşılık gelmeyen bir para ancak siyasi itibar sebebiyle bir değer kazanmış oluyor diye bu bölümümüzü burada kapatalım.
olabilir.
İkinci bölümümüzde detaylı devam edelim.
İnşallah verilen örnek açıklayıcı olmuştur.
Evet, bu yani en azından kapalı bir sistemde zaman içerisinde paranın nasıl eksildiğini ve nasıl üretilemeyeceğini anlatması bakımından.
Yani dikkat edersek burada 5 kişi devamlı çalışıyor. Bir kişi de kenarda oturuyor.
Evet.
Ama kazanan o kenarda oturan.
Kazanan kenarda oturan ve o çalışanların da sürekli kazandıklarını zannetmelerine rağmen sürekli paraları eksiliyor ve sonunda açmaza düşüyorlar.
Evet.
Reklamdan sonra devam edeceğiz.